Herkese merhaba arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü İnci'den gizli çekiyorum bu videoyu. İnci'nin hayranı olduğu Elsa ve Anna oyuncağı aldım ona. Bakalım İnci bunları görünce ne yapacak? Hadi bakalım İnci'ye doğru gidelim. İnci!
Efendim anne.
Gözlerini kapat bakalım, sana bir sürprizim var.
Tamam.
İnci de burada boyamalar yapıyor. Resimler çiziyor. Kapat ama hiç açma, tamam mı? Sürprizim geliyor.
Tamam.
Geliyor, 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 geliyor.
Yoksa biz oyuncak mı aldık?
Aç bakalım.
Bu ne?
Beğendin mi?
En sevdiğim ben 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 ben.
<laughs> Evet, bayağı bir sevindin yani. He?
Evet.
Elsa ve Anna. Seninkiler yani.
Evet.
Seninkiler geldi. Göstersene bize de. Çok güzeller. Çıkart bakalım.
Bant yok.
Aç bakalım.
Heyecanlıyım.
Çok güzel değil mi? Çok güzel.
İnanamıyorum.
Diğerini de aç.
Bu da Anna.
En çok Elsa'yı mı seviyorsun, Anna'yı mı?
E, ay Elsa'yı. Çünkü bu Anna'nın artık elbisesi böyle değildi.
Elsa daha süslü, daha güzel değil mi?
Evet. Daha açıktan. <laughs>
Evet, açık tane çok da güzel.
Ben bile kapkarayım. Ha, hangisi bana benziyor arkadaşlar?
Evet.
Hangisini bana benziyor arkadaşlar? Bu mu? Bu mu?
Bakayım.
Yorumlara yazın.
Tamam.
Tabii ki arkadaşlar televizyonda sakın İnci Kuş Mahallesi yazmayın, o zaman da görünmüyor.
Aa, görünmüyor mu?
Anne görünmüyor ya.
Görünüyor diğer televizyonda, ben baktım.
He.
Açılıyor. Evet.
Evet.
Şöyle oyuncaklarını gelsene şöyle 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 şöyle. Heh. Oyuncaklarını yan, yanağına doğru böyle koy, senin resmini çekeyim oyuncaklarınla. Dur, yüzü yüzü görünsün ama şöyle. Heh. Öbürünü de böyle. Evet. üç, iki, bir. Gülümse bakalım. Kameraya bak. Evet. Çok güzeller bebişler.
Yok.
Hangisiyle ben hangisiyle ben oynayayım, hangisiyle sen oynayacaksın?
Hiçbirisiyle sen oyuncusun. Ya bebek misin?
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ben de oynamak istiyorum ama seninle. Hangisini bana vereceksin?
Vermeyeceğim hiçbirisini. Sadece ben de.
Sen oyna bakalım, nasıl oynuyorsun o zaman. Oynat bakalım onları.
Elsa, efendim kardeşim. Ee, parka çıkalım mı? Tamam.
Anne parka çıkabilir miyiz?
Çıkabilirsiniz.
Bay bay. <laughs>
Bay bay. O zaman bir oyun videosu çekeriz tekrar, tamam mı Elsa ve Anna'yla? Bekle, böyle çok güzel görünüyorlar. Şöyle biraz arayı açacağım. Seni göstereceğim. Bekle, öyle kal, öyle kal. Dur, çekiyorum. üç,
Arkadaşlar biz sinek tutucu aldık.
iki, bir. Çok güzel. Hadi arkadaşlara el salla Elsa ve Anna'yla.
Evet arkadaşlar, şurada bir minnacık bir link var. O tamam, telefon kadar. Ee, şurada atın ve like'a basın. Tamam mı?
Ne diyor?
Yorumlara <laughs> dislike ve abone istiyorum.
Ne anlatıyorsun sen? He? Like ve abone istiyorsun. Hmm, tamam. Sonra el salla arkadaşlarına. Arkadaşlarına videonu beğensin.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bunları biz kırtasiyeden aldık.
Evet, çok da güzeller, minicikler.
Evet, çok tatlı.
Sen sonra bunlarla oyun yaparsın, çekersin videosunu, tamam mı, oynarken?
Ben tabletimden çekeceğim.
Tamam, tabletinden çekersin. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın. Bunlar da hoşçakalın. Yapsın.
Desinler.
Hoşçakalın.
<laughs>
Gel yapalım.